Gaco Remezan. Sana ne lan ağız kokunuza ibine. Fakirler ne diyor? <laughs> Bakayım. Ya al işte. Tamam hadi izleyelim. Değerlendirip izleyelim abi. Bunu istiyorsunuz siz. Ben bunu görüp tilt olmuyorum abi. Onu söyleyeyim ama. Kendim teşekkür ederim abi. Ben bunu görüp tilt olmuyorum. Çünkü siz izlediğiniz kadarıyla görüyorsunuz abi. Maçlarda falan filan. Tek diyorum. Tek atılıyor. Bilmem ne. Lane kazanılıyor. Bir bu kadarı da benim de tek attığım maçlar antrenmanlarda oluyor. Ama onları kimse görmüyor. Neyse. Değerlendirelim abi. Ya açacağım Fırat, açacağım. Abi reklam yapma.
Evet, şu an ultisi yok. Ultisi yok şu anda. Ve sığınak botlarıyla beraber muhtemelen şimdi Syndra yetişmeye çalışacaktır oraya.
Evet abi.
Evet. Geliyor. Geliyor.
Geliyor geliyor. Tamam. Öyle bir geliyor yok da abi. Risk atır geliyor diyeceksin.
Syndra yetişebilecek
Arkadaşlar sığınak botlarım var. Şu an şu matchup'ta Lissandra'nın canı az. Burada kovalamam gayet normal. Yeni doğmuşum. Karşının mid lane'i öldürürsem bayağı bir, çünkü dakika 40 olmuş. Bayağı bir cooldown'a girecek. Onun ölüm süresi falan bayağı uzayacak. Burada ilk skill'i kim atarsa kazanacak bu matchup'ta. Benim movement speed'im olduğu için kendime güveniyorum. Burada. Devam edelim.
mi bakalım. Burada skor gelecek
E atıyor. Ben dedim ki şimdi Koray bu E'yi şey yapmaz. Bilerek atmış yani, fake, bait atmıştır. Anladın mı? Koray böyle ucuz numaralar yapmaz dedim.
mi?
Bakıyorum abi. Geldi. Burada dedim ki amına koyayım Koray. Bu mudur yani? Böyle mi oynuyoruz abi? Burada içimden bunu dedim yani. Bu mudur abi? Koskoca final maçı. Bu kadar basit bir şey mi yani dedim. Ne yapayım abi ben buna şimdi? Burada yapacağım hareket şu olabilirdi.
Mi?
E'sinin olduğu yere, yani şu kısımlara Q, E atabilirdim. Direkt stun olması için. Burada benim hatam çok büyük. Kabul ediyorum. Ama herkes hata yapabilir. Bu bir final maçıdır. Oranın stresi bilmem nesi. Had safhada zaten. Bilmem ne bilmem ne.
Şimdi
Sonra yiyorum. Burada bir şey oldu. Ulti yiyorum.
buzul
DFG mi var Koray'da? Evet, DFG atıyor. Zaten ulti DFG anamı sikiyor. Şuraya bak. Ölmüşüm resmen.
pençe geldi.
Bir de ulti üstüne Caitlyn ultisi yok. Holy Phoenix de orada.
Q, W atıyor, Q atıyor, öldürüyor. Tuşlara basıyor, öldürüyor. Burada Koray'ın güzel düşündüğü bait, hani o inceyi yakalamak. Bu bait sanar, atmaz bir şey deyip o inceliği yakalayıp güzel oynamış abi adam. Hakkı var. Koray zaten iyi bir oyuncu. Ben bunu tartışması hep söylerim yani. Koray benden iyi bir mid laner'dı zaten. Adam çok iyi geliştirdi. Zamanında değildi ama ondan sonra bu YST'den bilmem neden KST'den sonra hele köpek gibi oynadı, geliştirdi. Şu anda zaten benden burada benden iyi bir mid laner İyiydi ya, iyi oynuyordu. Çok şey oynuyordu. Stabil oynuyordu. Burada ama lane'lerde hep yenmiştim. 3 maçta da büyük ihtimal lane'de hep yenmiştim Koray'ı. Ama fight'larda falan çok şey oynuyordu. Stabil oynuyordu. Olay bu abi. Açıkladım artık. Chat. Ağlamayın amına koyayım. Allah Allah ya. DFC için bu arada bir 17. Rip. Ken Rip. Bakacağım abi Ken Rip. Hasan. M9 Bayonet Lore'u ne ara çıkardın?
Şey modülasyon adam gibi düzgün sohbet istiyorsunuz ya.
Milletin kasasını da açma artık, hep baş çıkıyor demiş. Abi onu da affiliate ile çıkardım. Ya yemin ederim off stream'de açtığım kasalardan götürdük parayı yani.
Çok yanlış anladım. Onun yazdığı şeyin altına sen var mıydı yazdın mı?
Harbi diyorum. Can Behlül. E-Game Show'a gelmeyi düşünüyor musun? Abi bilmiyorum ki ya. Üf, daha yeni eve geldim baba. Bir dur, bir asosyalliğin tadını çıkartayım. Kendi Dark Father Özgür. Sen onu bunu bırak da Naru tek attı mı atmadı? Ya attı amına koyayım. Attı la attı. Tamam attı. Özgür. Attı abi tamam. Atmadı mı diyorum sanki ya. Attı abi zaten. Tek attı. Hero zaten tek atıyor DFC ile yani. Ben yakalasaydım ben tek atacaktım. Tamam attı. Helal olsun. Bravo. Gittim elini de sıktım adamın. Geldi sen eline mi tükürdüm adamın? Allah Allah ya. LV 1907 4 aydır herkese selamlar. I love you Ferit demiş. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Swindlers iyi yayınlar. Bir de şunu açıver. Çok teşekkürler. Miss Sheffer o değil de Mirage map'inde midde USP ile tek atan da Naru muydu acaba? <laughs> Doru Kane. Bir kere o USP değil Deagle'dı.